Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Hanzo var. Son pike doğru aldım. Onlar da son pik döndüğünde de Lancelot aldılar. Onu almasalardı kafamız çok rahat olacaktı ama bakalım. Bizi çokça darlayacaktır. Red'den başlayacağım. A D C'ye doğru gank atacağım. Esmer'le uğraşmak istemiyorum. Çok yorucu bir koridor. Normalde Blue başlarsanız daha iyi oluyor. Daha hızlı dört oluyorsunuz ama şimdi ayar çekeriz ona. İşte Akdeniz'i falan yutuyorsunuz vesaire vesaire vesaire. İncelikleri var. Pikleri güzel açıkçası. Dikkatli oynarsak bizimki de güzel. Sadece Harit'imiz var. Esmer onu counterlayabilir. Bakalım. Bu arada bu kahramana sanırım iki yıldır, iki buçuk yıldır kostüm gelmiyor. Geçenlerde bir yerde görmüştüm kostüm gelecek diye. Hala getirmediler. Hala getirmediler. Yani oyunun üvey evladı ha bu çar. Başka kime gelmiyor? Başka kime gelmiyor? Sanırım Kadita'ya da gelmiyor. Geçen de M P L geldi. Başka da gelmedi. Povoyus'a falan gelmiyor. Aklıma gelen şu an bunlar. Aslında satarı da var o kostümlerin sanırım. Ticari mantıkla bakıyorlar işe. Kanka sana geliyor olabilirler. Dikkat et. Şöyle bir gank bakacağım. Flash'ını kullandırtalım en azından. Zort, Fiske. Ee, ultim sayaçta smite'ım yok. Slowlamak için attım kanka burayı. Bizim tank ölecek gibi. Bence oynarız orayı. Oyna. Go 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 go. Şu çocuğu yakalamam lazım. Flash atmıştı. Hadi la. Enerji dayanmadı ki. Düzgün bir tane fight yapamadık. Yakalayamadım Moskova'da. Çok hata yapmıştı. Kankam ultim geliyor. Kankam ultim geliyor. La havle. La bir tane düzgün fight yapamadık ya. Şaka gibi fight. <laughs> Ver şu ayakkabıyı. Hala orada bekliyor olabilirler. Önden farm alıyorsun ha. Şuna bir gank atabiliriz ama fırlayla basıp çıkabilir. Dur bakalım deneyelim.
Harun vurman lazım, ölmeyecek. Harun bayağı vurman lazım kanka. Şaka gibi ya. Kaplumbağaya gitmek de sıkıntı bizim için. Hem smite'ımız yok. Öldük mü? Ölmedik. Tutsaydı öldürmüştü. Farmlamak da zor şu an bizim için. Mino patlasana kanka, geliyorum. Yetişmez enerji. Ver şunu. Bozulma tırpanı. Bizim birazcık farmlamamız lazım. Aslında burada mısın? Çaktırmadan kaçak göçek oynasak daha iyi olabilir. Güzel patladın ama. Smite attım, smite'la <laughs> slow yesinler diye. <laughs> Çaresizlik ya. Gel lan buraya. Vallahi çaresizlik ya. Kaynak olmuyor ki. Zababa ne yapıyorsun? Şu iki eşyayı bitireyim. Altın asa, bozulma tırpanı. Hem slow atacağım hem Q'm çok hızlı stacklenecek. Onları bir bitireyim. Bu iş çok güzel bir evreye geçecek. Tabi onları bitirene kadar sıkıntı. Hızlı farmlamamız lazım. Şunun bir flash'ını kullandırtabilirim. Dur bakayım. Güzel. Vale'ye oynayabilirdi. En azından gösterdik. Farmlar. Lancelot bayağı önümüzde. Fırlama bastı bu. Evet, fırla bastı. Neden kanka? Ya şaka mı bu? Abi hiç güzel başlayamadım oyuna ya. Benim Hanzo'm böyle kötürüm değildi. Ben enerjimi doldururdum. Enerjisiz gitmezdim. W oturturdum. Herkes oynuyor. Kıvama gelemedim. Dur bak. Şimdi kafamda ekmek kırıyorum. Daha eşyamı bitirememişim ya. Kafamda ekmek kırıyorum. Sen izle şimdi Hanzo'yu. Kafasında ekmek kıran Hanzo'yu izle şimdi. Item yok diye kesemiyorum ha. Vallahi item yok diye ölmüyorlar. Çünkü hasar çıkmıyor. Dön vurana bir tane. Vurmuyorsun. O da güzel. İyi öldü. Asist geldi. beş asist. Güzel.
Toparlanacak toparlanacak. Şimdi bozulma tırpanı bitti. Bunun yanına bir de altın asa attım mı? Bak sen o zaman gör hasarı. Ferit kesiyor diye yukarıya gitmiyorum. Moskov'a karşı. Moskova zaten mızrağı tutturdum mu salıyor koridoru. O yüzden gitmiyorum şimdilik. Güzel shutdown aldım. Şimdi işte işlerin kızışacağı an. Dananın kuyruğunun zort dediği an. Güzel. Ama bizim W'miz bozulmuş, böyle değildi. Tam on ikiden oturturduk biz onu, stack alırdık. Şimdi oturtmasak bile stack alacağız. Oğlum niye fırla bastın? Fazla açılmış. Bu benim kilim. Teşekkürler. Evet. Eşya bitince kıvama geldi ufaktan. İlk eşya bitti daha. Şu an gerçekten kıvama geldi. Hasar da ufak çıtır çıtır yetmeye başladı. Farmımızı da biraz toparladık. Şuraya bu ultiyle uzanacağım. Şuradan bir gönül yolculuğu. Şuradan bir flash olmayan Gorda focus. Zınk. Sonra şunu da kestik mi? Mükemmel. Evet. Ver bakalım, günahkar dövüşlü kombinasyonumuzu tamamlayalım. Hasarımız iyice otursun. Farmımız güzelleşti. Bahsettiğim iki eşya buydu. Bunu yaptığınızda arkadaşlar, altın asayı da bitirdiğinizde sizin W'yu ucuyla bile oturtsanız Q'nuz beş stack'e gelmiş gibi sayaca giriyor. Yani stacklenmiş oluyor ve bununla birlikte zıplatabiliyorsun. Q'yu kullanabiliyorsun. Olay bundan ibaret. Bunun flash'ı yoktu. Aha öldü. Gel buna da. Bayağı güzel vurdum aslında da Harun base atmış gelir diye düşündüm. Farmlar ne oldu? Lancelot'un farmı hala güzel. Çünkü hızlı bir ormancı. Oyun başı free farmladı. Güzel farmladı. Bir yerlerden çıkıp bizi yakalamak isteyebilir. Şimdi yapmamız gereken çok iyi konum almak. Kendimizi çok ifşa alamadan oynamak. Farm, farmımız iyi. Enerjimiz full. Yukarıda bir Lancelot'cuk var. Hmm. Şu ormana doğru geçeyim ama beni kesebilir burada yakalayıp.
Smite atmayalım. Slow vermek için kullanırız. Lord'a girmiş olabilir mi? Yok. Şunlara oynayacaklar gibime geliyor ama. Bedeni şöyle safe'e çekersem. Bu taraflarda bir yerde Lancelot var gibime geliyor ama kendi blue'suna geçmiş. Okey. Oyna. Fight'la fight'la. Zıplat tankı da zıplat. Tankı da zıplat. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ulti at. Kanka ulti at. Eyvah. Mızrakla gelir mi? Beni hala görüyor. Oo, esmerim biçim biçim. Benim ormana alayım. Beni burada biliyor. Darlamaya çalışıyor. Bana oynamaya çalışıyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Şunu görecek biri. Harun görür müsün onu kanka? Ee, tamam. Lancelot'u gördü. Bu da burada bir yerdeydi. Gitmiş aşağıya. Tospik. Lord. Lan Lord alıyorlar. Yok. Lord sesi geldi bir an. Şimdi Moskov ne alemde? Farmı kötü değil. Lancelot hala biraz önde. Kankalar vurursanız geleceğim. Enerjimi doldurdum ve bedenimi sağlam bir yere koymak istedim. Hızlı hızlı hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Ama enerjim bitti. Güzel gelene kadar aldık. Ya buna gelselerdi çalabilirlerdi. Enerjim de bitti. Bayağı oyalandık. Şimdi bize bir zırh deşme var. Böbrek sökme, zırh deşme. Cerrahi operasyon yapma. Hatta sen bana avcı darbesi ver, ben hız kazanayım. Bekleme süresi kazanayım. Şuradan bir gönül yolculuğu. Sana biraz slow. W otur. Çok güzel. Bunu da bozduk havada. Kankam sen de bu. Güzelsin. Bana gidiyor. Kamil ben orada yokum. <laughs> Bedenimi buraya çektim. Kamil ara beni orada bul bakayım. Ara beni. Ara beni tara beni. Ara beni tara beni bulabilirsen. Şuradan bir hem canı dolduralım hem enerji gelsin. Bu kan aslında enerji değil ama enerji diyelim aynı şey. Gord nerede Gord? Hoppa biraz dürttük.
Evet, ultimiz bir daha geliyor. Güzel. Şuna bir slow verdim. Yapıştır. Güzelsin. Bir ultim geliyor. Var benim de oraya bir ultim. Şöyle Gord'u darlamak istiyorum ama. Ah. Bir canı vardı. Şuna bir tane vurursanız düştü gerçi o. Maviyi al benim. Şunu al, ben karşıya alacağım. Ben şöyle bir gönül yolculuğu yapıyorum. Sürekli darlayacağım. Yakmaya da ölmedim. Gord, F.
魂を捧げるか、肉体を捧げるか、それとも両方を差し出すか。
Bunu yaparsak bir tane garanti skor çıkartırız.
収めるな。
Gölgeyle şimdi gidip birini kesmeyi deneyeceğim. Ve gölgeyi öldürürsem birisi bana gelecektir mutlaka. Hmm. Gel bana. Bütün kaynağını attı ve kaçtı. Sen ne yapıyorsun? Sen full A P misin? Minyonu attı lan. Aa. Harun ne yapıyor? Öldün kanka. Kanka öldün kanka. Manyak. Önden farm mı alacaksın sen? Yavrum önden farm mı alacaksın sen? Hani mi canım canım için? Oo, öldün mü ölmedin. Güzel. Zırh delmemiz bitti mi? Bitmedi. Şu zırh delme de bittiğinde muazzam bir hasara erişeceğim. Sadece çok iyi konum almam lazım. Şu ana kadar bana ulaşan kimse olmadı. Ayıkta oynuyordum. Ama bırak da mübarek ya. Namusun gibi koruyorsun adamı ya. <laughs> Adamı bir bırak da keseyim be.
弱者は血の海に溺れ
Her çalılara bakmak zorundayım. Şöyle bu ultiyle fulleniriz. Flash'ı dönmüş müdür acaba? Güzel, gerek kalmadı zaten. Gel buraya.
赤影の里に屍の山を築いてやろう。
Bir canı. Yapmayın çocuklar. Bir canı be.
Oyna. Gel zıplatacağım. Vur bir tane. Güzel. Moskova dikkat. Gerçi sende misilleme var. Doğa rüzgarı almış Moskova. Sen onu kesersin kankam. Misillemen var. Güzel. Nice. Şimdi Lancelot ya da Esmer bana uzanmak isteyecektir artık. Çok fazla darlamaya başladım. Şuradan şöyle bir gidelim bakalım. Slow attım bayağı bir. Ya of. God of. Hayır, slow'daydım, yürüyemiyorum ya. Oh, o da öldü. <laughs> Nice. Geldim ona. Şimdi Moskova efendi bize gelecek. Bunun flash'ı yok. Oy, düz vuruşla yok ettim herifi. <laughs> Moskova beni bulup mızrak tutturamaz değil mi? Güzel. Kuleyi de kilitledim. Oo, tertemiz. Oyuna gerçekten çok kötü başladım. Birazcık Hanzo oynamamaktan paslanmışız. Ama eşya bitirdiğimiz anda açıldık. Bozulma tırpanı bittiği anda açıldık. Onu çok hızlı tamamlamamız lazımdı zaten bizim. Biraz paslanmışız Hanzo'da. Ama güzel toparladığımızı düşünüyorum. Böyleydi. sekiz sıfır on iki oynamışız. yüzde otuz seksen altı K. En fazla hasar biz vurmuşuz. Oyun başındaki o sıkıntılı anlarımı görme. Şunu bitirdiğim andan itibaren Arap atı gibi açıldım. Takımın eline koluna sağlık. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Valir aldım. Karşıya çok güzel gidecek bir şampiyon seçtiğimi düşünüyorum. Ama pikimiz beş tane kırılgan pik. Yani hiç tanki şampiyonumuz yok. Orman, Popol, A D C var. Dolaşım Selena. Yani bunlar biraz problem. Bunlar bir çıtır problem olan şeyler. En azından Chou yerine daha tanki bir şey olabilirdi. Böyle öncülük edecek, ortaya girecek bir şey olabilirdi ama almadılar. Sağlık olsun, tercih meselesi. Bunların ormanı Selena. O zaman X P'de kim var lan? Bir dakika. Mid'de Kalit mi var? Bunların piki de garip olmuş. Büyü hasarları az. Yo, X P'de Kalit var. Mid'de Helcurt var. Değişik bir tercih.
Bir tane yakma alıp Ayaz'a yönelebilirim. Ayaz bu maç çok işimize yarar. Skele tutsaydım kule altına geliyordu. Selena şuna stun atsana da. Helkurt'u keseriz aslında. Direkt bir stun. Ha iki değilsin. Hmm, pardon. Bırakma bence onu. Q'luyorum. Q'luyorum. İttim orayı. Oo, öldün sen. Sen de burayı kessen mükemmel olur ama. Oğlum güzel de darladım ya. Yok mu şuraya bir şeyler? Güzel. Helcurt böyle aralara atlarsa biz bunu oynatmayız ki. Mid'de oynuyor. Hasarı yüksek olacak aslında. Dolaşım şey hız botu almış. Sürekli sağ solu gankleyebilir. Hmm, Esmer başladı yırtmaya. Şunu da al. Bunu da bir tut. Şunu bir al. Esmer geliyor, yukarıdan açılmayalım. Bayağı dövdük onu. Ben bunu ne kadar döversem döveyim. Bunun canı doluyor ya. Öyle bir sıkıntımız var. Ya da biz ilk eşya slow alalım. Yürütmeyelim onları. Ee, ama yakmayla hasar daha ciddi derecede çıkıyor. Atak yaparsan oynarız. Şu niye üste gidiyor? Alt bende kaldı. Güzel. İkisi de smite kaçırdı. İyi ki W atmışız. Hop şöyle atsak. Hop şöyle bir tane daha atsak. Hop şöyle bir tane daha atsak. Hop şöyle bir tane daha atsak. Yedi onu da. Çok güzel. Sen bir geri bas oğlum. Sen bir şunu tut. Güzel. O görünmezken çok güzel darladım onları. Q Q atarak koşu yollarına. Nice. Yukarıda A D C'yi düşürdüler mi? Dikkat etmedim. Şu yukarıyı gankledi altı bırakıp bir anda. Ya Mitel kurt varken bilmiyorum. Mid'de sağa sola sürekli roam atabilir. Bu biraz sıkıntı ya. Şöyle hemen hızlıca ittirelim.
Güzel. Boşa kaçmasaydı iyiydi. Ama bırakmayacağım seni. Tabii ki bırakmayacağım. Seni de şöyle bir iteklersem, bir Q atsam, flashlayıp kaçsam. Stun yedin mi? Hadi stun ye. Hadi bebeğim stun. Ah. Bir Q daha otursaydı. Hel geliyor bu arada. Yakmamızı ver. Gördüm gördüm. Yukarı geliyor. Dikkat et. Üzerimde kaplumbağa buff'ın kalkanı tetiklenecek. Popol öldü mü? Güzel. Orman da bende kaldı. Çu çok kankam çok işlevsiz bir pick ya. Bunlara karşı. Burada mısın? Bilmiyorum. Gereksiz bir pick oldu bence Chou. Burada darlayabilirler bizi, yukarıdalar. Gerek yok, gitmeyeceğim. Kaplumbağa alıyorlar. Farmım güzel. Kötü değil. A D C'leri bayağı farmlamış. Güzel. Selena Helcurt'u killedi. Harika. Ya çok fazla hasar yükümüz var. Sadece Chou yerine farklı bir pick olsun isterdim. Chou yerine Terizla, Yuzong ne bileyim bir şey olsun isterdim ya. Biraz darlıyorum ama buraya destek gelir mi? Hadi babacım yakmaya öl. Öl şu yakmaya be adam. Abi yakmaya ölmedi. Gerçekten inanılmaz ya. Bir canla kaçtı adam. Ormancı iki dört. üç beş A D C sıfır iki Chou. A D C üç üç. Ama farma bak beş K. Bilemiyorum Altan. O Chou yerine farklı pick alacaktın kardeşim maçı kazanmak istiyorsan. Onu bari tut at lan. Oğlum atla birini. Slow yedi, yürütmüyorum onu, koş. Koş ardından koş. Koş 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 koş. Şurada bir X'ye var.
Güzel, yakma da bitti. Ben buraya bir esaret koyacağım arkadaşlar. Esaret diyorum, ayaz koyacağım. Esaret koysam daha güzel olur. Hasarım artar ama e, hafif de tanklaşmak istiyorum açıkçası. Helcurt üzerime atladığında çıtır bir tank eşyamız olsun. Fiske attı. E, bloklandı. Fiske atıp adamı kesemedin mi gerçekten? Çu. Kanka niye bu kadar işlevsiz oynuyorsun ya? Aslında onluk da bir durum yok. Çu şu metada anlıyorum. Huysuz boğa anlıyorum. Huysuz boğa. Farmım kötü değil benim. Ben darlarım, aradan çıkartırlarsa kazanabiliriz. Çıkartmazlarsa sıkıntı var. Çok C C'miz, çok kanser bir pikimiz var. Bunu kullanırsak iyi işte. Aha, stun. Ben de vurdum ona. Şunu ittim de. Şöyle bir vurdum ama yanar mı? Yakmaya ölür mü? Can çekti. Mükemmel. Verme sur. Bu piki siz yaptınız. At oğlum onu at. Slow yiyecek. Bir Q daha yiyecek. Stun yedi şu an. Oyna. Şunu oyna. Bu da stun yedi. Oyna. Güzel. Nice. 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 Kanserliyorum lan hepsini, çok kötü. <laughs> Lan Q nereye gidiyorsun? <laughs> O önümde minyon lan. Otomatik attım. Nereye gidiyorsun? <laughs> Şu otomatik skill'ler bazen çok alakasız gidiyor. İmkan varsa her zaman manuel kullanmak lazım. Şimdi bize bir tane akıllı asa var. Büyü dirençlerini aşağıya çekip onlara atacağımız diğer Q'larla güzel hasarlar bırakmamız lazım. Şimdi şöyle bir Q da benden yesin bakalım. Bir Q daha yer mi? Sen yersin. Afiyet olsun sana. Afiyet olsun. Afiyet olsun ama erimiyorsun. Şunu bir Q'layalım. Sen bir geri bas. Fiskeye atabilirdik. Fiskeye atabilirdik. A D C'leri sekiz K. Hadi Bruno. Aferin Bruno. Olsun, en azından bir işe yaradın. Bir kişi kestin. Aferin.
A D C'miz dört dokuz. Wow. Dolaşımımızda esaret var mı? Yok. Benden başka anti alan var mı? Kargı var. Popolla.
何くすぶってんだ。
Valla farmım çok iyi. Darlarım ama aradan çıkartmaları lazım yani. O darladıklarımı eksiltmeleri lazım. Bu pikte görüş alacak kimse de yok. Selena'nın stun'ı var sadece. Lord gidiyor.
歴史が違うんだよ。
Hey Lord gidiyor. Arkadaşlar Lord gidiyor. Umurunuzda değil. Peki. Peki. Güzel de darladım bence orayı. X'i olmasa darlamaya devam edeceğim de X'i ulti açacak.
あんたじゃ燃えねえな。
Hmm, hiç farmları yok bizimkilerin. Yine biri öldü. Oy, Q'suna Q oturttum hadi. Ha şunu biri tamamlasa var ya. Ah ah şu adamı bir kişi tamamlasa var ya. Ah ah bir tane assassin alsanız. Ah ah. Ne diyeyim bilmiyorum vallahi, ne diyeyim bilmiyorum ya. Minyon çıktı lan. Bitti mi böyle gerçekten? Ha yazık kafanıza sizin, kazanmaya hak etmiyorsunuz. Zerre hak etmiyorsunuz. Bruno hiç hak etmiyor. Selena hiç hak etmiyor. Chou gram hak etmiyor. Yani Chou ne alaka ya? Hiçbir mantıkları yok ya. Hiç kazanmak istekleri yok. Şuraya bak. Neredeyse hepsi bronz alacak yani. Farmları yok, bir şeyleri yok. Yazık. yüzde otuz üç hasarım var. altmış bir K. Team fight'ına dair bir şey yoktu. yüzde altmış üç team fight'ına katılmışım. Aa yazık arkadaşlar, böyleydi. Takım oyunu sonuçta solo girince böyle oluyor. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider.